Merhabalar, ben Muratpaşa Belediyesi'nde çalışan diyetisyenlerden Duygu İpekçi. Bugün burada gündemimiz olan koronavirüsü salgınında sağlıklı beslenmeyi anlatmak için bulunuyorum. Öncelikle sizi koronavirüsten koruyacak herhangi bir mucize besin veya besin takviyesi yoktur. Önemli olan şey bağışıklığınızı güçlendirmek için yeterli ve dengeli beslenmektir. Bu dönemde özellikle C vitamininden zengin turunçgiller, kivi, biber, maydanoz gibi meyve sebzelere, E vitamininden zengin fındık, fıstık, ceviz gibi yağlı tohumlara, bitkisel protein içeriği yüksek nohut, yeşil mercimek gibi kuru baklagillere ve tam tahıllı ürünlere, ayrıca probiyotik içeren yoğurt, kefir gibi süt ürünlerine ve balık gibi sağlıklı et grubuna beslenmenizde ihmal etmemenizi öneriyoruz. Elbette ki bu besinler kadar bu besinlerin sağlıklı koşullarda pişirilmesi, yani hijyenik ortamlarda pişirilmesi ve sağlıklı yöntemlerle aslında pişirilmesi de bizim için bir o kadar önemli. Tabii ki bu besinlerin tüketim miktarı da önemli. Yani ne eksik ne fazla, yeterli miktarda tüketim istiyoruz sizde bu dönemde. Bunlara ek, güçlü bir bağışıklık sistemi için uyku düzeninizi günlük altı sekiz saat arasında tutmanız ve bol miktarda su, su tüketiminiz de gene bağışıklık sistemimizi güçlendirecek etmenlerden bir diğeridir. E, ilginize teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.